Kovan çekeceğiz.
Evet. Yanında da ben varım.
Yani evet, bu bir kez yaptığımızda geçememiştik. Şimdi yapacağız. Like atmayı unutmayın. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Uçtuk.
Sonic uçuşu.
Evet. Arkadaşlar tabii ki kovana geldik.
Şu anda Tamindar oynuyor.
Evet. Kovanı iyi bilirim ben. Kovanı çok hızlı yapmıştım.
Ama Kraliçe Çağrı'yı bitiremedi. Onun yerine ben bitirebildim.
Evet. Oyunu Ömer bitirdi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Oyunu videosunu bitirdim, özür dilerim ama kendi kanalımı açacağım.
Ama evet.
Bu sayede de bitirişimi gösterebileceğim size.
Tabletinde bir kanal açacak ve ismi ne olacak?
Ömer'in oyun bilgileri.
Omar'ın mı?
Evet, Ömer. Ömer.
Ömer yapalım ya.
Ömer.
Tamam. Omar'ın oyun bilgileriymiş. Öyle dedi.
Ve benim sayemde oyunu yapamıyorsanız benim kanalıma gelin. Öğrenebilirsiniz her şeyi.
Evet, o telefonda ustadır. Bir de benim bütün dediğim oyunları bitirdi. Bu da dahil.
Şu anda Play Store'daki neredeyse tüm oyunları bitirmiş bulunmakta olan bir çocuğum. Ve hile videosu da atabilirim.
Evet, o hileleri bilir.
Mod menü de atabilirim.
Ömer hileleri bilir.
Mod menü de biliyorum.
Yüzden
Mod menü derken adamın istediğin gibi ayarlayabiliyorsun mod menü. Evet.
Onun kanalında girmeyi unutmayın.
Şöyle, tabii kaç abone?
Biz hala gidiyoruz.
En fazla 3 abone alacağımı sayıyorum.
3 abone mi?
Evet.
Nerede kalan?
He, daha açmadım. 3 abone alınacak bence.
Direkt mi?
Evet, direkt 3 abone alınacak. Daha alınmayacak bence. Arkadaşlar ne olur abone olun. Kaç kere diyeceğiz bunu.
Evet, hala 22'de duruyor. Hiç kimse like atmıyor.
O uçacak, uçabilecek misin sen?
Yaparım yaparım ya.
O.
Kolaydır.
Arkadaşlar Tamindar kolaydır diyor. Ve uçacak birazdan.
Yapamadım la. Tam da kovana giriyor.
Tamindar'cığım nasıl geçmeyi düşünüyorsun?
Ya geçeriz abi.
Ya Tamindar o girdi. Girdi.
Girdim.
Girdi. O işte burası biraz sıkıntı. Hani şu ikisi şişeleri var ya. Çok sinir bozucu. Altına ne gerek var? Burada hiç kimse kurtarmıyorsun ki.
Ama ablam altına ihtiyaç var demişti.
Burada hiç kimse kurtarmıyorsun ki.
Hayır.
Kurtarmana bile gerek.
Yo.
Ama buna girdiğimde şey diyordu.
Ne?
Bir kişi kurtarma diyordu. Hayır, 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 hayır.
Hayır arkadaşlar, görüşürüz.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum.
Sıra bende, yana kay.
Sıra Ömer'de arkadaşlar.
Ve geçeceğim burayı. Çok basittir.
Ya sen geçememiştin.
Geçemedim. Ondan dolayı kırdım. Ondan da az kalsın tablet kırıyordum değil mi?
Evet.
Hayır.
<laughs> Daha ilk yere geçemiyorsun ya.
Ya ne yapayım, konsantrasyonum bozuldu.
Konuşurken bir de video çekmek çok zor değil mi?
Hayır. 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 Canımın kıymetini bekleyeceğim.
O zamana kadar biz durduralım. Arka bahçe var.
Sıkıcılıktan bıktım.
Evet arkadaşlar hala devam ediyoruz.
Evet.
Ömer kalp alıp geldi. O zamana kadar video durdurmuştuk biz. Bu yüzden
Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar başarıyorum. Arkadaşlar başarıyorum vallahi. Arkadaşlar
düş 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 düş.
başardım arkadaşlar.
Hayır. Ben de oynamak istiyordum. Hayır.
Arkadaşlar çıktık, vurduk. Şu altınları da toplayalım. İyi. Tamamdır. Şimdi taktiğimiz uygulama zamanı.
Öl, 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 öl.
Atladım arkadaşlar. Ay, oh.
Şu arka bahçeyi ben yapabilir miyim? Hayır ben yapacağım tamam.
Ya. Arkadaşlar bir dakika videodur. Arkadaşlar.
Bir can aldın sen bir de. Yapıyoruz, yapıyoruz. Durdurdun.
Açtım başlattım. Başlattım mı?
Arkadaşlar oynuyoruz hala. Ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü eğer ki Ömer kendi başarırsa diğer videoda kendim yapacağım arkadaşlar.
Çıktım arkadaşlar. Evet, ben de onu. Ve şimdi bu tırtıl bebek oyuncağı artık benim için.
Benim taktiğim sayesinde sen onu öldürebiliyorsun.
Evet.
Bir taktik buldum. Ağaçtan öldürme taktiği.
Geliyor bu kere mal. Mal geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bir. Ah be, bir atabildim. Ben bir keresinde iki kez vurmuştum.
Evet.
Yani o da çok zordu. Ağaçtayken iki kez vurmak.
Arkadaşlar bu manyak. Bu gittikçe hızlanıyor. Her gitti mi hızlanıyor. Şuna bak. Her vurduk mu hızlanıyor. Yok ettim.
Hayır.
Yok. Ama değmişti orada, sen de gördün değil mi?
Gördüm. Ama oyun saymadı, benim yapabileceğim şey yok.
Canım full. Arkadaşlar alacağım alacağım. Güveniyorum, hayır.
Arkadaşlar. Şu son vuruş.
Yapamazsın. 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 Ah be.
Arkadaşlar yaptım. Oo, kapı aç. Dur var şuradan canımı yenileyim.
Ah be. Ben yapamadım. Üzgün Tamindar.
Arkadaşlar ya. Şimdi buradan nereye çıkacaktık? Ağaca. Ağaçtan buraya. Buradan buraya.
Zaten buradan sonrasını buradan sonra bir tane daha yer var.
Evet.
Orayı ben yaptıktan sonra başka hep Ömer yapıyor. Ama ben hiçbirini <laughs> başaramadım. Ben tek yukarıya gitmeyi başardım. Yukarısından sonrasını yapamıyorum.
Hayır arkadaşlar.
Yukarıdan sonra öl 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 öl.
Arkadaşlar. Olamaz. Neden? A'ya bastım atlamadın ya. Reklam arası. Japon arası.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Az kalsın düşüyordum.
Orada ölmem çok saçmaydı arkadaşlar.
Benim hayır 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 hayır.
Ay evet. Ah be.
Hayır, bir canım var.
Hayır hayır. Niye böyle bir şey oldu ki şimdi?
Dur dur, can da alayım. Oh, canıma değsin.
İlk hakkını kullandın.
Hayır. O sadece şeydeydi.
Hı.
Tamam arkadaşlar, canımı aldım, gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum, çok zor. Bela bela. Bela bela.
Arkadaşlar geçti.
Ben şuradan gidebiliyor muyum? Hayır hayır, alta inmek istiyorum. Hayır, alta inmek istiyorum.
Arkadaşlar. Hayır.
Böyle bir hak var mıydı?
En başa döndün.
Yeniden yapabilirim. Ha ha ha. Hayır ya. Hayır ya. Yeniden geldim buraya. Hayır ya.
Arkadaşlar tam indermallık yapıp gitti.
Evet. Evet.
Ok arkadaşlar. <laughs> Yine
Hayır dur, gitmek istemiyorum. Ama gitmek istemiyorum. Haksızlık var hocam. Gitmek istemiyorum. Dur, yapmaya çalışıyorum. Normalde gizli.
Tamder kraliçe arıyı çözemeyecek.
Normalde bir şey var. Burada baktığınızda altta, bunun altında şey var. Ne diyorlar ya?
Kafa.
Bir kafa var bakın. Aa, son anda kaçtı ya. Bakın burada.
Evet.
Evet. Ama onu almak imkansız çünkü alamıyorsun da. Ben böyle gideyim mi? Okuyayım, okuyalım, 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 tamam mı?
Okumanıza gerek yok.
Var. Onlar da bitsin. Şimdi gel lan.
Ben de seni bekliyordum Byron. Tekrar karşılaşmak için ne güzel bir yer. O ayılar sırf çabalarımı yok etmek için serbest bıraktım. Krallar ayılar kontrol etsin istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz gücü geri kazanabilirdik.
Ne?
Ne yazık ki ayı dostlarımız barıştı. Tercih ediyor ve diğer hayvanlarla eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası. Ne hırsızlık. Hırsızlık. Sen bile öz kardeşim bana ihanet ettin.
Öz kardeş mi?
Kernet harika değil mi? Güçlerini Kraliçe Beatrice'ye kontrol etmek için ve arıları ele geçirmek için kullandım. Bu sihirli eserle deneyimlerini devam ettim. Ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayıların zihinlerini kontrol edebiliyorum. Artık burada olduğuma göre isyanı bastırabilirim. Kımıldama, acıyacak muhtemelen.
Son anda kurtarıyoruz. Bir de bıyığımı şekil önümden çekil.
Vay canına, çok yakında. Güzel refleksler kardeşimin görünüşe göre o lazerli sana dokunmayacağım. Ama belki Kraliçe Beatrice seni sakinleştirebilir. Kraliçe Arı.
Kraliçe! Arkadaşlar bu çok zor çünkü ben bunu hiç yapamadım. Bunu tek arkadaşım yapabiliyor diye biliyorum. Hayır, yanlış yere atladım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zor oyun. Tamam tamam tamam. Easy peasy easy. Easy peasy easy peasy. Aa, son anda kaç. Ne, nasıl öldüm?
Arkadaşlar game over. Game over.
Nasıl öldüm? Bir şey dokunmadı ki bana.
Ya game over arkadaşlar. Reklam arası. Lan arkadaşlar bozuldu. Hey, tamam. Vay canına, çok yakındı. Kraliçe.
Kraliçe.
İçlerinden geçiyorum arkadaşlar, geçeceğiz. Mesela buraya atlıyorlar. Arkadaşlar bana çarpmasın.
Arkadaşlar Ömer geçiyor mu? Ömer geçiyor mu? Ömer sağda gidiyor, gidiyor, gidiyor. Topu alacak galiba.
Arkadaşlar bunu iyice futbola çevirdi Taminderci. Taminder Reis.
Evet, Ömer gidiyor, Ömer gidiyor. Onun arkasından şey geliyor ama atlayarak kaçtı.
Hayır.
Hayır, yere düştü. Faul, faul.
Arkadaşlar canımı aldım. Geçiyorum mu? Geçiyorum galiba. Evet arkadaşlar.
Hala nasıl kurtuldun anlayamıyorum. Ama geçtin mi geçtin. Geç. Geç.
Arkadaşlar şurada ölürsem kafayı yerim.
Tamam.
Arkadaşlar burayı da geçtim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo, du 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 du. Artık kaçamazsın. Neden bana bunu yapıyorsun? Seni öldürmek için mal. Hayır.
İşte görünmez Ciçka.
Aa. Ve benim oraya gitmemiz lazım.
Benim Ciçkam görünmez normal. Evet.
Benim.
Ciçka gücü.
Ve bu mal yürüyor. Mal ve arkadaşı götlü ben, götberen yola çıktı.
Şöyle git direkt ya. Ay.
Götberen yola çıktı. Bakalım sonuç ne olacak? Merak.
Evet.
Arkadaşlar benim sırf şu.
Bizim kardeşimizmiş normalde kötü olan.
Evet.
Hem de öz kardeşimiz. Bu nasıl bir şey ya?
Buradan Ciçka, Ciçka gücü, Ciçka gücü, Ciçka vuruşu, Ciçka uçuşu. Ciçkamız uçuyor da nasıl uçuyor merak ediyorum. Uçmak değil. Tek yaptığı şey dön.
Normalde bunun ismi Ciçka. Ciçka.
Arılar niye bu kadar küçüldü? Çünkü biz büyüdük.
Hani evet.
Hayır.
Ver.
Dur dur daha canım.
Ama bana ne? Ölmüş sayılıyorsun.
Ölmüş sayılmıyorum Tamindar. Ya Tamindar niye?
Sayılıyorsun. Sayılıyorsun ama bana ne?
Canım biterse zaten ölmüyor muyum? Bu kadar kavgaya ne gerek?
Sen yanlış biliyorsun.
Wayne.
Ölmüş sayıyorum ben. Bizim niye ekrana doğru geliyor o?
Ne?
Hani kesiyoruz ya bir şeyleri. Bir can ver. Bir can götürdü ama sen sonunda öldürmeyi onu başardın. Ömer yapıyor mu? Ömer yapıyor mu? Ömer, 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 Ömer yapma, yapma, lütfen yapma, yapma, yapma.
Geldim arkadaşlar.
Geldi Ömer.
Gerçekten tamam Ciçka. Gerçek benle dövüşme zamanı. Budum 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 zıdan. Zıbapke. Zıbapke.
Öldü.
Dur dur.
Ay, can vardı değil mi ya? Evet.
Zıbapke. Dur zıbapke yapacağım.
Ya
Ha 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 ha.
arkadaşlar.
Benim sıra, benim sıra.
Öldü ama o da ölecek.
Hayır, ben ölmeyeceğim.
Öleceğim.
Ölmeyeceğim.
Reklam arası. Japon reklamı arası.
Tamam tamam, ara bitti.
Ara bitti. Arkadaşlar. Şimdi bu malayı şimdi hepinizin içinden geçmeye çalışacağım. Oo! Tamindar hiçbir şeycikler yapamıyor bakıyor. Zıbapke. Zıbapke.
Hayır ya. Normalde ben bunu kolayca geçiyordum. Bir şeyler olmuş bana.
Zıbapke.
Gelme lan üstüme.
Zıbapke.
Kolay.
Ses efektini ben yapacağım. Zıbapke.
Ona vurdum ama ona vurdum.
Gel lan buraya. Zıbapke.
Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Ama şimdi öleceksin.
Zıbapke.
Zıbapke. Zıbapke. Zıbapke.
Şu küçük aralar çok sıkıntı bir şey.
Zıbapke. Zıbapke. Zıbapke.
Hayır hayır, bir can, bir can.
Zıbapke. Zıbapke.
Hayır ya.
Arkadaşlar Zıbapke ile öldü birlikte. Neden? Neden Tamindara? Neden söyler misiniz? Niye bunu Tamindara? Neden arkadaşlar? Neden? Ha, kaç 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 kaç. Zıbapke. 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 Zıbapke.
Düştü adam be.
Zıbapke. Zıbapke. Zıbapke.
Hemen kalpe git. Tamam tamam, vuracak sana.
Zıbapke. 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 Hayır. Zıbapke. Zıbapke. Bak böyle kaçabiliyorsun geri. Zıbapke.
Biliyorum da onu.
Zıbapke.
Ama ona vurmamız gerekiyor.
Zıbapke. <gasps> Arkadaşlar game over. Yemin ederim.
Bunu galiba çok 18 dakikadır oynuyoruz ve bir like bile atmadınız. Hayır.
Hayır.
İkimiz aynı anda söylendik lan.
Evet. Hayır. Hayır, ölecek ölecek. Ölme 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 ölme.
Ay sonunda.
Arkadaşlar. O şimdi içinden geçmesin yeter.
Zıbapke. Oh be.
Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hayır. Son. O.
Can dol.
Lan lan lan.
Arya öldü. Oley.
Harfleri karıştırdım ya.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle dön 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 dön. Uçan cik cik vuruşu. Cik cik. Cik cik. Cik cik. Bundan sonra net Sandbox videosu gelecek. Gelsin istiyorsanız abone olup like atın. Değil mi?
Hayır hayır.
Yeah.
Gelmesini istiyorsanız like atmayın. Gelmesini istiyorsanız like atın. Ay gelmesini istemiyorsanız like atın.
Arkadaşlar.
Çünkü ben istemiyorum.
Ama izleyiciler istiyor tabii ki.
Nereden biliyorsun? Şuna niye saldırmıyor bize acaba ya? Zıbapke.
Babki. Zıbapki. Ya bununla hiçbir bok yapamazsın var ya. Arkadaşlar bununla hiçbir bok olmaz arkadaşlar. Sırf videodayız diye çıldırmıyorum, yoksa çıldırma dereceme geldim yani.
Eğer ki 24 dakika olursa kapatacağız. Çünkü
Ne 24, 25 olsun.
tamam hadi 24.
Ne 24'ü?
Ay 25. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır. Lan dibinde doğdum. Adamın dibinde doğdum.
Zıbapke.
Tamam kalbi de aldım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Zıbapke, zıbapke, zıbapke. Dur bekle, şuradan bizi kendimizi gösterelim mi?
Çok kolaydı, çok kolaydı. Ben şu onu bu deli.
Videoyu 2 dakika durduralım mı, kendimizi gösterelim? Oyunu 2 dakika durduralım, kendimizi gösterelim biraz.
Yok yok ya.
Hayır, o kendimizi ekran açıp gösterebiliriz.
Sonra diğer video.
Hayır, diğer videoda ne yapacağız ki? Arkadaşlar.
Ay, ay sonunda.
Arkadaşlar game over. Cüçkenin ölmesi bile ölmesini bile biz acısını çekiyoruz değil mi Taminder?
Evet. Bir de karakterim nasıl olmuş, beğendiniz mi?
Aslında hiç görünmüyor, hiç güzel değil. Çünkü hiçbir şey yok. Tek yaptığı şey görünmezlik. Hiçbir dekorasyon yok.
Hayır. Cicka değil, Cicka değil. Ben kendim.
Ha, güzel olmuşsun, güzel olmuş.
Ondaki ayıcık. Değil mi? Değil mi?
Hayır. Hasar yedik, hasar. Mor topla. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar gelmesin daha iyi. Evet. Sen gelme. Kendine bela arama. Sen kendine bela arama değil mi?
Evet.
Kendine bela arama.
Keşke şu küçük ayılar olmasa da ya. Onlar olmasaydı kazanmıştık. Değil mi?
Hayır. Iskaladım, ıskaladım. Of.
Hadi Ömer.
Of.
Ne yapıyorsun? Yapamıyorsun işte, kabul et. Son bir can, son bir can.
Arkadaşlar son bir can. Dikkatli kullanmam lazım o canı. Arkadaşlar. Bu bokla oynanmaz. Ben size tavsiye ediyorum, bu bokla bir de oynamayın.
Arkadaşlar
Şu an beynim patlayacak.
25 dakika olduğunda kapatacağız videoyu.
Hayır.
Evet, çünkü 30 dakika olunca çok fazla şey oluyor.
29'da olalım.
Hayır.
29'da kapanıyor. 29'da kapanmaz diyorum.
Bence fark etmiyor.
Ya 29 bence ya.
Hayır, sonra yine şu yaptığımız uyguladan silmek gerekiyor. Hayır. Bay bay. Bak şimdi geliyor.
Sonra bir tur ben oynayacağım, sonra kapatalım, olur mu?
Evet. Gel. Gel hele. Vız vız vız. Gel hele. Vız vız vız.
O arı değil bu arada, ayı. Arı ayı.
Biliyorum. O zaman nasıl uçuyor?
Ben ne bileyim. O küp sayesinde. Vur. Sek, bir daha sektirecek sana.
Oy, son anda kaçtım. Cicka da ne yavaşmış be. Lan abi. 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 Çok zor.
Arkadaşlar bir top fırlatamadın ya.
Lan son bir canı kaldı herhalde.
Değiyor.
Oh, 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 oh.
Değmiş.
Hayır, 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 hayır. Hayır, evet, evet, evet.
Hayır.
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 Onu atınca bitiyordu. Onu atınca bitiyordu.
Ya. Arkadaşlar. Şu anda çok sinirim bozuldu. Şu anda çok sinir. Abi düştüm. Şu anda çok sinirlendi. Şu anda çok.
Ah.
Vallahi sinirlendi.
Arkadaşlar son dakika, son saniye. Ama olmadı.
Evet. Başaramadı.
Yani o kadar şeyden sonra başaramamam yıktı beni ya.
Arkadaşlar şunu düşürmemiz lazım. Şunu bir türlü düşüremedik. Düşürmemiz lazım. Yakında. Can dol. Can dol.
Can yenilensin. Sen de yenilenecek zamanı bulamadın değil mi? Bak hasar aldım. Al işte arkadaşlar. Tam düşürüyordu, geberdi ya.
Arkadaşlar yeter artık. Çok uzun oldu.
Evet.
Artık bitiriyoruz. Bye. Bye. Ve bye.
Bye.